Bunu anlatmalı mıyım bilmiyorum. Ama anlatmazsam da sanki bana bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Şu an evde yalnızım, ışıkları kapattım. Sadece monitörümün ışığı yanıyor. Eğer bunu dinliyorsan belki de sen de benim gibi meraklısındır. Ama sana tek bir şey söyleyeyim. Dark Web'e sakın girme. Bunu söyleyen çok kişi var ama ben yaşayarak öğrendim. Ve artık geri dönüş yok. Her şey geçen yıl başladı. Ben teknolojiyle arası iyi olan biriyim. Böyle şeyleri araştırmayı severdim. Dark Web'in gerçekte ne kadar korkutucu olabileceğini görmek istedim. Hep diyorlar ya, işte orada garip forumlar var, satıcılar var, insan kaçakçılığı, korkunç deneyler falan. Ama ben bunların çoğunun uydurma olduğunu düşünüyordum. Yanılmışım. Tor tarayıcısını indirdim, bir VPN açtım ve girdim. Başta her şey normaldi. Sadece boş forumlar, bazı eski web siteleri, garip ilanlar ama sonra bir link buldum. The Silent Room, Sessiz Oda diye bir şey. Tıklamamam gerekiyordu ama tıkladım. Site açıldığında karşıma sadece siyah bir ekran çıktı. Üzerinde beyaz bir yazı. "Hoş geldin. Buradan çıkamayacaksın." Ben de ne saçmalık diyerek sekmeyi kapatmaya çalıştım. Ama kapanmadı. Bilgisayarım dondu. Sonra kameram açıldı. Ekranda kendi görüntümü gördüm. Ben hiçbir şey yapmamıştım. Elimi bile kıpırdatmamıştım ama ekranımda kendimi görebiliyordum. Ve daha korkuncu, ben ekrana bakarken arka planda bir gölge hareket etti. Ama ben odada yalnızdım. O an nefesim kesildi. Bilgisayarı kapatmak istedim ama hiçbir şey çalışmıyordu. Sonra ekranda yeni bir yazı çıktı. Gördün mü? Ben o an gerçekten dona kaldım. Ve yazı değişti. "Şimdi arkana bak." Bakamadım. Bakmak istemedim. Ama istemesem de ekrandaki kameradan görebiliyordum. Arkamda bir şey vardı. Koşarak odadan çıktım. Bilgisayarı fişten çektim. O gece uyuyamadım. Ve ertesi gün bilgisayarı komple formatladım. Ama işte garip olan şey, ne zaman bilgisayarımı açsam o siteyi tekrar buluyorum. VPN açık değilken bile, yeni formatlanmış bir bilgisayarda bile ve en kötüsü o günden sonra her gece uyumadan önce arkamda bir gölge görüyorum. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Belki de bu bir hata, belki bir tesadüf. Ama bildiğim tek bir şey var. Sen Dark Web'e girmemelisin. Benim yaptığım hatayı